Hiç inkar etme Mukadder Hanım.
Oğlum beni dinle bir. Bak bildiğin gibi değil. Gitti evladım gitti. Evini ocağını terk etti gitti. Beni bıraktı gitti. Ben her şeyi onu korumak için yaptım.
Bir yere mi gidiyorsun?
Ben biraz bunalmıştım da hava almak istedim.
Sen de haklısın tabii. Bunca gelişen olaylardan sonra insan sığamaz eve.
Niye yalan söylüyorsun Sıla? Bundan zerre rahatsız olmayışını mı?
Siz de Cihan yaptıklarından haklı diyorsanız bir beğeni yapabilir, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Cihan, yokluğunda Hançer'e kim kol kanat gerdiyse onları dost, Hançer'e sahip çıkmayan Metin ve annesine düşman kesilecek. Engin ise, Metin'in ve Sıla'nın amacının ne olduğunu, Sıla'nın halen ona yalan söyleyip söylemediğini sorgulamaya başlayacak. Metin, çoktan bunları hak etmişti. Nihayet gerçek yüzü ortaya çıktı diyorsanız bir kalp emojisi bırakabilirsiniz. Cihan, artık Metin'den intikam almaya başlayacak. Diğer taraftan Hançer bir vefa borcu olarak, kendisine sahip çıkan Esma bildiği, annesini teşekkür amaçlı görmeye gidecek. Cemil buna ne kadar engel olmaya çalışsa da, hem Hançer'in hem de Esma'nın içten içe hissettikleri duygularına engel olamayacak. Mukadder ise, Cihan'ın tepkisi karşısında çaresizdir. O da Metin'in ailesinin üzerine bir kabus gibi çöktüğünün farkındadır. Ama elinden başka bir şey gelmediği için, bir şekilde doktordan temin ettiği sakinleştiricileri ona içirmeyi deneyecek. Metin için zor günler yakındır. Dizi analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.